bin sekiz yüz seksen dört yılında Kaliforniya'nın San Jose kentinde yaşayan Sarah Winchester, Amerika'nın en zengin ama aynı zamanda en yalnız kadınlarından biriydi. Eşi ve bebeğini kısa aralıklarla kaybetmişti. Servetinin kaynağı ise binlerce insanın ölümüne neden olduğu söylenen Winchester tüfekleriydi. Acısıyla baş edemeyen Sarah, bir medyuma gitti. Medyumun söyledikleri hayatını sonsuza dek değiştirdi. Sarah'ya, Winchester tüfekleriyle öldürülen insanların ruhları tarafından lanetlendiği söylendi. Bu ruhların ondan intikam almak istediği ve hayatta kalmasının tek yolunun durmadan ev inşa etmek olduğu iddia edildi. Eğer inşaat durursa, o da ölecekti. Sarah, bunu bir uyarı değil, bir emir gibi algıladı. Bunun üzerine San Jose'de büyük bir arazi satın aldı ve asla bitmeyecek bir evin yapımına başladı. İnşaat yirmi dört saat, yedi gün, tam otuz sekiz yıl boyunca hiç durmadı. Ortaya çıkan yapı akıl almazdı. Hiçbir yere açılmayan kapılar. Tavana çıkan merdivenler. Duvara çarpıp biten koridorlar. Pencereden içeri açılan kapılar. Aniden daralan odalar. Evin yüz altmıştan fazla odası, binlerce kapısı ve sayısız gizli geçidi vardı. Sarah özellikle on üç sayısına takıntılıydı. on üç basamaklı merdivenler, on üç pencereli odalar, hatta on üç delikli giderler. Rivayete göre Sarah geceleri evin içinde dolaşır, ruhları şaşırtmak için sürekli odaların planını değiştirirdi. Amaç, intikamcı ruhların onu bulamamasıydı. Her gece tam gece yarısı, Sarah'ın seans odası denilen özel bir odaya girdiği söylenirdi. Burada ruhlarla konuşur, onlardan yeni talimatlar alırdı. Ertesi gün işçiler, hiçbir plan olmadan yeni duvarlar örmeye başlardı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Sarah Winchester uykusunda öldüğünde, İnşaat anında durdu. Çekiç sesleri sustu. Ev yarım kaldı. Bugün Winchester Mystery House'u ziyaret edenler, ayak sesleri, kapıların kendi kendine kapanması, soğuk dokunuşlar ve açıklanamayan fısıltılar duyduklarını söylüyor. Ve hala şu soru soruluyor. Sarah Winchester gerçekten delirmiş miydi? Yoksa Winchester tüfeklerinin ruhları hala o evde mi dolaşıyor?